Doktor hanım ben düşündüm, taşındım. Benim çarem sizsiniz.
Nereniz ağrıyor?
Şöyle şu kısımda enteresan, ilginç, garip bir ağrı var. Gitmek de bilmiyor bir türlü arkadaş.
Vallahi benim bildiğim orada bir eklem yok. Ama konu siz olunca tabii emin olamıyor insan.
Ya aslında konunun benimle de pek bir ilgisi yok. Sayın Başhekim'in bilinçaltıma üçüncü köprüyü inşa ettikten sonra bende bir gariplikler oldu. Bir değiştim. Hayata bakış açım değişti benim ya.
İyi, uzanın şöyle. Aa vallahi uzandı ya. Cavit Bey, sizin probleminizin benimle ne ilgisi olabilir?
Ya şimdi Feride Hanım, duyduğuma göre ben bir araştırma yaptım. Sayın Başhekimim sizin eski işvereninizmiş. <laughs> Bana bir tek siz yardımcı olursunuz. Kurban olayım yardım edin bana.
Ya ben artık onlarla görüşmüyorum ama pek. Ama kendisi çok şeker bir adamdır.
He he he. Siz bir de gelin onu bana sorun. Şeker adamın laneti gibi çöktü üzerime, bırakmıyor, yapıştı. Halbuki bir suçum günahım da yok benim. Taktı adam bana. Hani umumi tuvaletlerde bir tanesi kimliğini belli eder de o saatten sonra yapılan bütün kokusal ve gürültüsel şeylerin sorumlusu ilan edilir ya. İşte benimkisi de o hesap gibi ya. Adam bütün kötülüklerin anası belledi beni. Ne varsam benden biliyor ya.
İyi de ben ne yapabilirim ki?
Şey diyorum ya. Siz şimdi arasana Sayın Başhekimimi. Cavit güzel adamdır, iyi adamdır, hoş adamdır deseniz. Hah, belki bana olan özel ilgisi değişir.
Yok Cavit Bey, mümkün değil, yapamam.
O zaman ben de bunu yapmak istemezdim ama kasıklarımda ciddi bir ağrı mevcut şu anda. İsterseniz bir indireyim bakın ama uyarıyorum. Ben bile her gördüğümde tedirgin oluyorum, şaşırıyorum. Bakalım siz buna hazır mıymışsınız? Ben indiriyorum o zaman tumanı.
Yok ben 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 hemen arıyorum şimdi. Şimdi arıyorum. Efendim merhaba, Feride ben. <laughs> Efendim şımartıyorsunuz beni ama. Bilmem, hala güzelimdir herhalde. Ya nereden buluyorsunuz bu tatlı sözleri? Efendim e, ben sizi şey için rahatsız etmiştim. Benim bir arkadaşım var, Cavit. Evet, o Cavit. Evet, saçları kendini korumaya çalışan garip deniz canlılarındaki gibi. Yani ilginç bir benzetme oldu ama ona da evet. Efendim kendisini telefona veriyorum.
Yok yok yok. <laughs> Basur ameliyatı oldu, götünü kestiler de. Öldü de öldü, gözünü seveyim verme.
Hemen veriyorum.
Öldü öldü. Sayın Başhekimim, saygılar efendim. Evet efendim. Evet, evet, evet. Ben o organı bilemedim ya. Tabii insan doktor olunca her türlü kemiği organı adıyla biliyor. İnsan ayağında yirmi altı kemik varmış. Hepsinin adıyla tek tek küfretti adam ya. Sayın Başhekimim. Tabii tabii o dediğiniz konuyu ben araştırdım efendim. Tabii sular seller gibi ezberledim. Ne demek? Siz bir şey yap diyeceksiniz de ben yapmayacağım. Sebep veririm boşu boşuna efendim. Evet. Efendim frontal lob, parietal lob, oksipital lob, e, bir de temporal lob efendim. Ha, bir de bu şey cerebellum efendim. Ses ve konunun hakim olduğu kısmı seçmişsiniz. Siz de az değil misiniz elle ama.
Haftaya konumuz. Tabii tabii. Göğüs kafesini araştıracağım ben efendim. Tamam. Evet efendim. Efendim en güzel yerinizden öpüyorum. Yenge hanıma hürmetler efendim. Evet, siz içimde kıpırdatın. Ben Feride Hanım'a veriyorum telefonu. Hoşça, saygılar efendim. Ben o tumanı indirecektim ya.
Buyurun efendim. Ya efendim artık utandırıyorsunuz ama. Çok naziksiniz. Tamam, teşekkürler. İyi günler.
Ben o zaman gideyim.
E yani.
Ağzıma sıçtım Feride ya.
Ay. Lan? Ay.